Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber ilk videomuz Arda ile beraber. Benim de Arda var.
Evet, buralara kadar geldik. Oynayalım dedik.
Evet. Şimdi kardeşim short rushlıyor. Haberin olsun, duydum adamı.
Tamam.
Hep iki side var.
Diğeri say. Tamam, arkalayacağım diğerini.
Biri öldü. Biri öldü. Diğeri de oradaydı.
HS 7 kanka. Canı çok az.
Öldü.
Helal.
Tamam, güzel. İlk elimiz adamlar USP fena oynadı aldı. Isınmadan içimizden geçtiler. Güzel oynadık.
Bunu da geçemediler.
Evet. Güzel oynadık. Ben niye çekemiyorum ha?
P90 candır.
Ha, sen P90 mı çekiyorsun?
Aynen.
Helal.
Herifler yok.
Aha, biri pit tarafı, diğeri pit tarafı, diğeri pit.
Tam biri öldü. Ben low'um.
Pit tarafı. Pompalısı mı var lan bunun?
Tamam. Kurdum. Helal.
Helal olsun. Ah be, üstüne çıkamadım. <laughs>
<laughs>
Ay. Benim tuşlar çalışmıyor. 4'e basınca mesela şey çıkmıyor. Bundan dolayı yanlış çektim.
Ha, tamam.
Neyse. Videonun şanssızlığıdır.
<laughs> Geçenki gibi mi?
Rushing. Aha. Bir tane speed.
Diğeri site.
Tamam. Side öldü. Pit öldü sanki ya. Ne diyorsun?
Ölmüştür ya.
Ölmüştür değil mi?
Bu açık bunu her şeyi yaptı. <laughs> Ben P90'ı bırakmıyorum.
Alacağız ya. Sen P90 bırakma, güzel oynuyor. Öyle bir bakalım. Aa, biri pitte. Of. Çok fena vurdu kafamı. Başım ağrıyor. Bitti.
Tamam, SSC ile bakıyorum ben.
Of.
Heriften SSC aldım.
68 vurdum, alırsın. Oo. Adam faması kral oynuyor bu arada.
Harbi.
Ay ya. Biz şu an iyiyiz ya. Değil mi? İyi miyiz? Ya 3 el aldık T'de.
Evet.
Tabii iyi olacağız. Bura anti map'i. Ben short falan gitmem bu arada. Ev gidip vuracağım o evi. Aa, ayıp oldu bak. Bak ev, bütün infomu aldım şimdi. Adam bir de baktı. Ev geliyor, ev geliyor. Oy.
Oo.
Adam yalnız güzel flick attı.
İşte
Fena vurdu yani.
abi.
Güzel oynuyor yani. Kötü oynamıyor. 10 yıllık broşu da var.
Deagle atayım mı?
Yok ya. Sen direkt çek. Çek sen. Ben çekeceğim inşallah. Bak biri pit. VS yedi.
Helal. Ölme ona.
Diğeri headshot yedi.
Tamam.
Pit'te.
Geldim. Helal.
Oy ne vurdum lan onu. <laughs> Kardeşim benim. Ya gene UMP çektim. Hayır. Yani arkadaşlar taba basınca burada alt seçenekler var.
Ne uyanmış be.
1, 2, 3, 4. Basınca direkt ben menü açılıyor. Normalde öyle olması lazım. Bazen bug oluyor. Açılmıyor. Aa, shoulder peek atayım dedim, öldüm. Pitte AWP. Bak öleceğim şimdi. Efsane smoke. Of, ekranım indi.
Oç atma lan bir.
Biri site'da, diğeri de pitte.
Ha?
Sen git pite vur ya. Oğlum o ses ne?
Açıkta kaldı. Çaktırma.
<laughs> Sen git pite vur ya. Aha. Helal. Pit öldü.
Abi.
Ah be. Neyse helal helal. Sıkıntı yok. T'de 4 el aldık. Bu bize yetiyor zaten.
Neyse. Aynen.
Tamam. Çok güzel. Doge Master. Bow. Bence biraz bekleyelim mi diyeceğim.
Ben ev gidiyorum bu sefer ya.
Tamam. Ben şöyle bir fake yapayım. Fake flashmış gibi. Yemedi ha.
<laughs> İskele iskele.
Helal be. Bu kadar yani. Bu oyun sanki böyle oynanıyor gibi ya. Ha?
Aynen.
Ya L'yim. Önceki hesapta ne güzel gola verdim. Neyse sağlık olsun.
Her zaman hali. <laughs>
Sağlık olsun.
Oç game'ını atmıyoruz globale.
Ya sövme şu göğüne, sövme.
<laughs>
<laughs> Tamam 5 el aldık. Çok güzel bence.
Taktiğimi yapıyorum ben.
Efsane, sen benim dediğim taktiği yap. O köşeye pus.
Evet.
Gelirlerse vur. Ben de efsane bir taktik.
Taktik çok iyi ama.
Long olabilir ha. Short yok çünkü.
Geldi ikisi de burada.
Aynen. Ben körüm. Ben körüm gibi.
Tüh biri gitti.
Adam USB aldı şimdi içimden geçecek. Uf, bir de güzel oynuyor ya USB'yi. Abo.
Oo. Herif cidden geçti içine.
Adam çok güzel oynuyor USB'yi.
Aynen. Ben MP9 force'luyorum.
Eko kalalım.
Neyse tamam kalalım.
Yok yok. Ben pusacağım zaten şuraya mezarlığa.
Ben P250 aldım ya.
Tamam. Sıkıntı yok o zaman.
Short duymuyorum ama. Ha geldi short. İkisi de ikisi de.
Long boş. Gördü beni.
Hayır ya. Abi yok böyle bir şey yalnız. 44 vurdum adama da. Yani şimdi video izleyenler diyecek ki kolsuz diyecek yani.
<gasps>
<laughs> Yani
Sana mı bana mı kanka? <laughs>
şimdi bir şey diyemiyorum.
Sende niye para yok ya? Neyse ben çekiyorum.
Ben çektim.
Force'layalım.
Neyse kusurumuza bakmayın. Bir long geldi. Ya ama yok böyle bir şey ya. 35 vurdum. Sen kütüphanede olduğunu biliyor, short gelecek.
Aç gibi ya.
Oğlum sövme şu yorum lan. Lan side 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 side. Vur o adamı ya. Helal olsun be. Site'da minnacık kafası gözüküyor. Bir baktım. Kafasına torba geçirmiş bir adam. Bize bak. <laughs>
Ya Zeus aldım ya.
Sen bana bir avukat bakayım. Eyvallah.
0 liram kaldı be. Zeus almasam.
Ya oğlum o yanıcı ne ya? Şuraya bak. Böyle bir yanıcı olabilir mi? Short öldü biri.
Sana.
Bomba düştü. Flash atamadım.
Yakınlaşıyorum ben sana. Ben iskeleye geçtim.
Helal.
Al AK.
Oo, Free Fire attı lan. Sen herhalde sesim duydu bitmedi. Tamam, hayır hayır, niye gösterdin? Helal. Dua et, adamın elinde şey vardı.
AK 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 AK.
Adamın elinde USB olduğunu düşünsene.
Satmaç. Abi avlu atsana ya.
Adamın elinde USB olduğunu düşünsene.
Param yok abi. Lan evliliği hayır. Neyse tamam.
Ya çok kötü bir şey bu arada bu ya.
Anladık ki drop istemeyeceğiz senden. <laughs> Ne uyanmış arkadaş be.
Sessiz. Öldü bir. Ev baksana ev.
Tamam. Kaç vurmuşum la ben o adamı? 32.
Tamam hadi. Sonra alalım. Ben sana istediğini atarım şu an.
Yok yok atarım ben. <laughs> Alırım ben. Gerek yok.
Helal olsun.
Long gelsin.
Aa, yaktım birini, hadi bakayım, kolaydı. Diğeri aha, hadi.
Helal.
Hadi yaparsın. O daha denemez ya. Aha. Ah be. Ulan be. Şimdi hemen bir taktik değiştiriyoruz. Sen short gidiyorsun. Kesinlikle yanıcı atıyorsun. Yanıcı atmazsan alamayız bak. Kesinlikle net alamayız. Yanıcı atıyorsun kesinlikle şurada. At. Ay.
Geçti ki. Ben zırh bile çekememiştim zaten.
Yalnız. Yani gidecek gibi maç ya. Ne yapalım?
Çek ya, ben P9 çektim. Maç gidecek yoksa. Sen çekemedin be. Tüh.
Ben pusacağım.
Olmadı o.
Dikkatli oyna.
Long, hepsi long.
İkisi de mi long?
Evet.
Ben hiç göstermiyorum orada. Sen de gösterme. Geldi geldi de sadece yakınlaşınca.
Ben gösteriyorum ama çaktırma.
Yakınlaşınca geldi de.
Yani kütüphanenin oradalar.
Evet, sonuç. Ses duymuyor musun?
Duyuyorum ya. Daha gelmediler ama.
Evet, ben de bakıyorum da yok yani. Neyse sen hiç gösterme.
Ama yürüyorlar.
Ay, kütüphane inşallah görmemiştir beni. Orada bekliyor.
Abi ya short geldi.
Aa.
Oo.
Yani yapacak bir şey yok.
Global oldum. Global oldum.
Hadi canım.
Evet.
Aba.
Lan dur, yanlış oldu.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Bay bay.